Şimdi bir sosyologla konuşacağız. Osman Özarslan. Hovarda Alemi adında bir çalışması var. Taşra'da Eğlence ve Erkeklik kitabının da yazarı ve şu anda e, yayınımıza katılıyor. Osman Bey merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar Cüneyt Bey, teşekkür ederim. İyiyim. Umarım siz de iyisiniz.
Sağ olun. Siz şimdi bu pavyon kültürünü yakından takip ettiniz, saha çalışması yaptınız, baktınız ve üzerine bir de kitap yazdınız. Bugüne kadar pavyonun algısı neydi?
Hı hı.
Yani pavyon nasıl bir yer olarak algılanıyordu?
Ya şimdi pavyon nasıl algılanıyordu? Biraz tarihsel bir mesele ama şöyle, e, bunu belki birkaç katmanda bizim dile getirmemiz lazım. Öncelikle yani bu Türkan Şoray, Kadir İnanır, işte Orhan Gencebay ve Müjde Ar'ın oynadığı filmlerden bizim izleyebildiğimiz kadarıyla gördüğümüz bir pavyon algısı var. Orada da nedir? İşte orada pavyonda bir tür racon var ve işte içeriye girmişseniz bir tür mafya teşkilatına girmiş gibi bunu ömrünüzün sonuna kadar e, taşımak zorundasınız. O hayatın içerisinde kalmak zorundasınız. Fakat şeyle birlikte, yani bu iki binlerde dünyadaki yaşanan ve Türkiye'yi de içine alan dönüşümlerle birlikte artık eskiden o racon dediğimiz hikaye ortadan kalktı ve bunun yerine e, şimdi işte bu çokça dizilere, belgesellere ya da benim çalışmama e, konu olan biçimiyle bir konsept değişikliğine gidildi ve artık e, orta sınıfların da merakını celbetmiş olan e, ve Ankara'ya özgü tahmin ettiğimiz bir eğlence biçimi ortaya çıktı diyelim kabaca.
Neden Ankara? Neden hep Ankara şarkıları var sizce?
Şimdi bunun birkaç tane sebebi var bence. Ee, şimdi birincisi bunun çok uzun tarihsel bir e, arka planı var. Ee, yani bu eğlence kültürü şu yani İnci Tanelerinde, belgeselde ya da benim kitabımda yapmış olduğum kültür e, Anadolu icat edildi ve yaklaşık olarak şimdiki yani Konya, Ankara, Çorum'u da içine alan bölgede icat edildi. E, ve çok derinlerde kökleri var. Yani Türklerden önce işte Yunanlılar, Romalılar, sonra Bizanslılar ve en son Türkler Anadolu'ya geldiklerinde bu şekilde eğlenmeye başladılar. Yani öncelikle coğrafi olarak zaten bu eğlence tarihsel olarak buranın eğlencesi. Yani iki üç bin yıllık bir hikaye. Bütüller, kaşıklar, o oyun havaları. Bununla ilgili bir de tabii ki Cumhuriyet'in kuruluşuyla ilgili olan bir tarafı var. Yani e, Ankara'nın başkent olması, e, taşranın her tarafından e, Ankara'ya milletvekilleri, bürokratlar, iş insanlarının geliyor olması e, hasebiyle o bulundukları yerlerdeki taşra kültürünü bir şekilde Ankara'ya taşımışlar ve bu tutulmuş. Bunun bürokrasiyle, emniyetle bir sürü yerle de e, var. Kabaca herhalde böyle söyleyebiliriz ama e, Cumhuriyet'in kuruluş döneminde değiştirmeye çalışılan şeylerden birisi de bu. Yani ben bunu da yazdım. E, çok bilinmeyen bir hikayedir. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde Mustafa Kemal Dışişleri Bakanlığı protokol bütçesinden Anadolu Kulübü'nü kuruyor. Bunun bir şubesi de otuz yedide e, şeyde e, İstanbul Büyükada'da açılıyor. Ama bir şekilde tabii insanların binlerce yılda oluşturmuş olduğu alışkanlıklar birkaç yılda değiştirilemez. Yapısal meseleler her zaman son derece önemlidir. E, nitekim işte bugün Ankara havası ya da Ankara pavyonu kültürü dediğimiz şey hala devam edebiliyor.
Türkiye'de kaç tane pavyon var? Bir araştır, araştırdınız mı? Bir rakam var mı, tahmini bir rakam? Kaç kadın çalışıyor?
Şimdi şöyle, ben e, benim çalışmam aslında, yani burada da küçük bir nüans var ama e, söylemem lazım. Benim çalışmam gazinolar üzerine. Pavyonla gazinonun arasında çok nitelik olarak bir fark yok. Yani e, pavyonlar daha şaşalı ve kentlerde olan şeyler. E, işte gazino biraz daha taşra işi diyebiliriz. Yani ben araştırmamı Burdur'da yapmıştım. Burdur bugün itibariyle iki yüz elli bin nüfuslu bir yer. E, ve bu iki yüz elli bin nüfuslu yerde yaklaşık on beş yirmi tane o dönemde, yani iki bin on on üç arasında zaman zaman açılıp kapanıyordu bunlar. Toplam on beş yirmi civarında gazino vardı. Ee, bunu Türkiye geneline oranlayabiliriz. Tabii o zaman e, bu işte pavyonlarda çalışan kadınların ve garsonların istihdamı bu kadar yaygın değildi. Yani bu medyanın ve orta sınıfların ilgisiyle birlikte şeyde, e, buradaki istihdam rakamları da son derece yükseldi.
Evet. Peki bu diziyi izlediniz mi siz? İnci Tanelerimi.
İzledim, izledim.
Nasıl buldunuz?
Hatta Gazete Duvar'da üzerine bir yazı da yazdım. Öncesinde de sonrasında da, yani fragman aşamasındayken de e, dizinin birinci bölümünü <clears throat> izledikten sonra da üzerine bir şeyler yazdım da.
Nasıl buldunuz? De- değerlendirmeniz ne?
Birincisi şöyle, e, şöyle öncelikle yani benden önce konuşan Ezo Hanım'ın söylediklerini kısmen dinledim. Bir defa ben de benzer bir yerden eleştirimi e, durmaya çalıştım. Her şeyden önce şöyle bir şey, yani bu çok özenilecek bir hayat değil. Burada yoksul insanların e, içine düştükleri çaresizlikten e, çıkmak için girdikleri bir arayış ve bu arayışın sonucunda geçici bir e, serap dönemi yaşıyorlar. Sonrasında bunun yıkımı alabildiğine korkunç gerçekleşiyor. Şimdi bu diziye baktığımızda, özellikle dizinin fragmanlarına baktığımızda, dizi için belki bir şey söylemek erken, sonrasında draması nasıl gelişecek henüz bilmiyoruz ama en azından fragmanlarına baktığımızda özendirici bir takım yönler olduğunu ve e, bu aleme girmiş insanların tarihsel sosyal arka planlarından soyutlanılarak yalnızca e, işte seksapel üzerinden burada takdim ve temsil ettirildiklerini düşünüyorum ki bu bence son derece yanlış. Ayrıca yani bu tabii çokça da yazıldı, çizildi. Bütün o fragmanlar ve dizinin takdim sürecinde e, yapımcının, yönetmenin, Yılmaz Erdoğan'ın izlemiş olduğu stratejiyi ben son derece e, yanlış bulduğumu, etik açıdan son derece problemli bulduğumu söyleyebilirim.
Ne rahatsız etti sizi?
Ya birincisi şurada, burada ben bir defa daha feminist arkadaşların yöneltmiş olduğu eleştiriyi tekrarlamış olacağım ama o da şu. Birincisi işte e, senin failin olmak da varmış e, üzerinden başlayan bir e, tanıtım biz iz, izledik. Şimdi burada faillik meselesi e, yani Türkiye'de kadın cinayetleri biliyorsunuz çok yaygın. E, zaman zaman siz de bunları ele alıyorsunuz. E, yılda beş yüz civarında kadın öldürülüyor Türkiye'de. Ve biz bunlara kadın cinayeti diyoruz. Bunun bir ismi var ve bu cinayetlerin büyük bir kısmı son derece şaibeli ve erkek şiddetine dayanan e, bunlar cinayetler. Dolayısıyla fail dediğimiz zaman bunu biraz daha akademikleştirme, biraz daha adlileştirme ve e, Yılmaz Erdoğan'ın kendilendirmesiyle düşündüğümüzde de biraz daha romantikleştirme ve şiirselleştirme meselesi gündeme geliyor.
Ama aslında dizinin birinci bölümünde ortaya çıkıyor ki öyle bir şey yok. Hatta kendisi diyor ben aslında orada hani öldürmedim, olayı üstlendim falan gibi bir şey geçiyor. Yani o bir tanıtım triği yaptı herhalde orada yani. Şey, e...
İşte bu da bence bir başka şey. Yani e, kendisini fail olarak adlandırdığında feministlerin buna büyük öfke duyacağını ve bunun bir gündem yaratacağını biliyordu ki ben buna hani Doktor Kimball kompleksi diyorum. En başından itibaren bizi bir Doktor Kimball kompleksine davet ettiğini söylemiş olsaydı herhalde biz de bu kadar gerilmezdik ve bu tartışma da buradan yapılmazdı diye düşünüyorum ben de.
Peki. Osman Bey çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.